Sıcak, güneşin yakıcılığı sanki tepenizde kaynıyormuşçasına. Sıcak, terledikçe terliyor, yutkundukça ağzınız kuruyormuşçasına. Sıcak, rüzgarın bile ılık estiği çorak topraklarda, dudakları topraklar gibi çatlıyormuşçasına. Sıcak, bir bardak su, bir şişe su, bir bidon su bile serinlemeye yetmiyormuşçasına. Her 5 saniyede bir çocuğun öldüğü dünya, utancından için için ağlıyormuşçasına. 5 saniyede bir çocuk. 1, 2, 3, 4, 5. İşte şimdi bir çocuk daha öldü. Esmerdi. Kocaman gözleri, kemikleri derisinden dışarı taşıyacakmışçasına zayıf bir bedeni, yumuşacık teni vardı. Annesine yalvardı. Anneciğim, çok susadım, ne olursun bir yudum su. Annesi Hacer oldu. Kızgın kumların üzerinde oradan oraya koştu. Su, bir bardak suyu olan yok mu? Oğlum için bir bardak su, su. Ama yoktu. Bir bardak su bile yoktu. Annesinin esmer oğlu, annesinin güzel kokulu oğlu, annesinin merhamete susamış oğlu kucağından toprağa kaydı. Bir anne daha oğlunun üzerini toprakla örttü gece olunca, gözyaşlarıyla için için yanıyormuşçasına. Meleklere emanet edip cennete yolcu etti yavrusunu. O annenin sesini hiçbirimiz duymadık ama artık duyalım. Şimdi, evet hemen şimdi susuz topraklarda su kuyuları açan gönüllülere destek olalım. Bir kuyu, bir kuyu daha, bir kuyu daha açılsın köylerde. Bir çocuk, bir çocuk daha, bir çocuk daha kurtulsun hastalıktan, ölümden. Bir anne, bir anne daha su için kilometrelerce yürümeyi bıraksın. Suyu uyandığında her anne gibi yanı başında bulsun. Çünkü Afrika'da 300 milyon insan suya muhtaç. Bu iftarsız su orucu bizim tuttuğumuz oruçlara benzemiyor. Bizim yaşadığımız hastalıklara benzemiyor ölümcül hastalıkların insanlar arasında kol gezen salgınları. Bizim sıkıntılarımıza hiç de benzemiyor kuraklığın ve kıtlığın yaşattıkları. Toprağın sadece 30 metre altından bile su çıkabilirken üstelik Afrika kendi suyunu kana kana içemiyor ne yazık ki. Kimse yok mu? İşte bu yüzden başta Somali, Nijer, Sudan, Çad ve Pakistan olmak üzere 20 ülkede su kuyuları açıyor.
Susuz topraklar suya kavuştukça merhamete susamış insanların duaları gökyüzünde birleşiyor. Dünya, yaşadığı utançtan her geçen gün biraz daha arınıyor. Su, kas katı kesilmiş kalplerdeki bencilliğin kirini, pasını yıkayıp temizliyor. Su, Yaradan'ın dünyaya en büyük armağanı olan su, toprağın altından toprağın üstüne çıktıkça her gün biraz daha fazla insan yaşamaya olan ümidini tazeliyor. Suyun bir damlasını bile israf etmeyen insanların yaşadığı ülkelerde, çocukların hayvanlarla aynı birikintilerden su içtikleri ülkelerde, insanların evlerine yarım gün süren yolculuklarla su taşıdıkları ülkelerde, her bir su kuyusu bizim zannettiğimizden çok ama çok daha fazla anlama geliyor. Evet, şimdi, hemen şimdi siz de merhametle yıkayın kalbinizi. İsterseniz bir mesaj atın, isterseniz bir kuyu açtırın. Ama sessiz kalmayın. Onları susuz, dünyayı mahcup bırakmayın. Kimse Yok Mu Derneği'nin 2013 yılı su kuyuları kampanyasına katılmak isteyenler bir veya birkaç kuyu açtırabildikleri gibi bir kuyunun maliyetinin sadece bir kısmını da karşılayabiliyor. Su kuyusu yazıp 5777'ye göndererek 5 lira bağışlayabilirsiniz. Kimse Yok Mu org.tr adresindeki banka hesap numaraları kanalıyla bağışta bulunabilirsiniz. 44 44 593 numaralı telefondan bilgi alabilirsiniz. Haydi, hemen şimdi.